Togg'un içindeyiz. Çok donanımlı gözüküyor. Ekranları falan çok şık gözüküyor. Şurada havalandırma kanalları var. Koltuk ısıtma anladığım kadarıyla şunlar. Yani araç uzun menzilli. Şu anda 1923 lira deniliyor fiyatına. Çok geniş, ferah bir cam tavanı var. Diz mesafesi rahat. Şöyle göstereyim diz mesafesini. Baş mesafesi deseniz zaten 6-7 parmak boyu var. Yanlara baktığımız zaman camlar tek tık açılıp kapanma özelliği tabii ki var. Şurada deri döşeme, şurada deri döşeme, şurası sert plastik, burası dokulu bir plastik, burası en üstte yine sert plastik. Meridyen ses sistemi mevcut bu araçta. Deri döşemeler var. Bu araç en donanımlısı. Kol dayaması mevcut. Kol dayama mevcut. Şu anda Samsun'da sergide bu araba. Samsun'da uygulamayı indirerek, randevu alarak 10 kilometrelik bir test sürüşü de ücretsiz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de öne geçelim. Ön tarafı, ön konsol. Şöyle binelim bir görelim. Tuşlar şurada dokunmatikli, çıt çıt diye bir şey yok şu anda. Biraz sıcak, niye sıcak onu bilemiyorum. Videoda belirtirseniz. Vites değiştirme yerleri burası. Şurada bir tuş var. Tam olarak ne? Şöyle bir bakalım. Sanırım modlarla alakalı bir şey olabilir. Vites değiştirme yeri şurası. Kablosuz şarj burası. Bardaklık. Kol dayama açılıyor. Bir de geniş de olmasa USB şarj kolu tabii ki.
Dayı bir daha start stop'a basar mısın?
Bir start stop'la çalıştırıldı. Anahtar personelde. Dediğim gibi Samsun'daki ekip buradan randevu alabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz uygulamayı kare kod okutarak indiriyorsunuz ve sürüş için randevu alıyorsunuz. Altta ekran, yukarıda ekranlar, ön kadran böyle, mod değişiklikleri falan var. Yani yan taraf deri, üst taraf deri. Şu kısım yumuşak bir dokuya sahip. En üstler yumuşak dokuya sahip. Yorgunluk algılama, dikiz aynası, kararan, SOS falan. Yani donanımlı, güzel bir araç bu. Daha detaylı için randevumuzu alıp test sürüşünü de yapacağız. O videomuzu da yakın zamanda inşallah atarız.